Soruda dört saniyede sıfır virgül dört mol oksijenin harcandığı söyleniyor. Oksijenden harcanma miktarı sıfır virgül dört mol. H iki O'nun hızı isteniyor. H iki O'nun katsayısı oksijenin katsayısının iki katı. Dolayısıyla oksijenden sıfır virgül dört mol harcanırsa sudan sıfır virgül sekiz mol oluşacaktır. Ee, H iki O'nun hızını gram bölü saniye cinsinden ifade etmemiz lazım. Dolayısıyla molden grama geçiş yapalım. bir mol H iki O on sekiz gramdır. sıfır virgül sekiz mol H iki O'nun miktarı ne kadardır? Buradan H iki O'nun miktarı on dört virgül dört gram olarak belirlenir. on dört virgül dört gram H iki O'nun oluşması dört saniye sürdü. dört saniyede on dört virgül dört gram H iki O oluşuyorsa bir saniyede oluşan H iki O miktarı ne kadardır? Buradan üç virgül altı gram H iki O bölü, e, saniye olmuş olur. Doğru cevap C seçeneğidir.